Tamam, olur olur orada 2 dakika.
Önder dur. Tamam, burada alalım.
Evet, öncelikle çok geçmiş olsun. Maalesef bugün bir personelimiz yani kriminal olarak aranan muhtelif suçlarda birçok suçtan aranan bir kişiyi almak üzere giderken bir kurşuna hedef olmuş oldu. Yaralı personelimizi şimdi hastaneye getirmiş olduk. Doktorlarımız canla başla çalışıyorlardır. Biz de şimdi ziyaret ettik, konuştuk kendileriyle. Değerleri iyi. İnşallah kısa zamanda toparlanacak diye ümit ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Zanlı yakalandı.
Evet, zanlı yakalandı.
Evet.
Şu anda kontrol altında.